Selamlar. Bugün hırsızların banka kartlarınızdan nasıl paranızı çaldığını ve bundan nasıl korunabileceğinizi göstereceğiz. Aramızdaki herkes kredi kartı kullanıyordur illaki. Bazılarımız maaşlarını, kimisi burslarını veya cep harçlıklarını bankayla alıyor. Paranızı göremediğiniz bir hırsızın çalması ne kadar sinir bozucu olurdu, değil mi? Bu hırsızlık hiç farkında olmadığınız bir anda mağazada veya süpermarkette başınıza gelebilir. Her banka kartının üzerinde mikroçip ve bir anten bulunur. Bu antenden etrafa birkaç santimlik çap içinde sürekli olarak sinyal gönderilir. Mağazada ödeme yaparken terminallerin kartınızdaki verileri tanımasını sağlayan şey de budur işte. Bu sayede para çeker ve ödeme yaparız. Peki nasıl mı hırsızlar bilgilerinizi öğreniyor? Kart verilerini okuyup hafızasında tutabilen özel cihazlar üretiliyormuş. Hatta bu cihazları büyük birer alıcı antenle donatmışlar. Bu sayede kartın gönderdiği sinyali yakalayabiliyorlar. Hırsızlar genelde cihazını sırt çantasına saklar ve avını gözüne kestirmek için etrafta gezintiye çıkar. Bir mağazaya girdikten sonra siz alışveriş reyonları arasında gezerken size yaklaşır ve elinde tuttuğu cihazı sizin cebinize veya çantanıza doğru yaklaştırır. Bir anlık yakınlaşmadan sonra kartınızın sinyalinin bir kopyasını almış olur. Ne yazık ki durum böyle. Gerçi bu sinyali almış olmaları tek başına yeterli değil. Tabii bundan sonra sadece kart sahibinin bildiği PIN koduna da ihtiyaçları var. Gelişen teknolojiden faydalanarak bu pini bulmaları da çok zor sayılmaz. Bunu yapabilmek için bir cihaz varmış. Biz de bu video için gidip satın aldık. Boyutu kibrit kutusu büyüklüğünde ve akıllı telefonlara bağlanabiliyor. İki dahili kamerası var. Birisi normal, diğeri ise termal olarak ısıyı gözlemleyebiliyor. Örnek olsun diye evimin altına döşeli olan ısıtma borularını gösterebilirim. Stefan'ın da samanların altına saklandığını görebiliyoruz. Şimdi siz bunlarla PIN kodunu öğrenmenin nasıl bir alakası olacağını düşünüyor olabilirsiniz. Gelin size termal kamerayla bir dakika önce kalktığım koltuğun görüntüsünü göstereyim. Şimdi asıl olayı anladınız mı? Eğer ki elinizi masaya koyar ve çekerseniz oraya termal bir iz bırakıyorsunuz.
Hırsızlar da bu yöntemden mağazada faydalanıyor. Kasada alışveriş yapan kişinin arkasında bekliyor ve o kişi ayrıldıktan sonra nazikçe termal kamerasıyla birlikte parmak izlerini inceliyor. Bizim terminalimiz yok ama hesap makinesiyle de durum çok benzer olduğu için bu şekilde göstereceğiz. Parmak izlerini görebiliyor musunuz? Peki basılan rakamların sırasını nasıl mı tahmin edecek? İnsan parmağı butondan o anda çok daha sıcak olduğu için her düğmeye kendi ısısından bir parça veriyor. Sırayla basmaya devam ederken bir öncekinin ısısı da soğumaya başlar. Yani anlayacağınız en sıcak düğme sonuncusu, en soğuk düğme ise ilki oluyor. Kendinizi şifrenize bakmaya çalışanlardan koruduysanız bile bu metoda karşı pek işe yaramaz. Unutmayın, basılan düğmeler bir dakika sonra bile ısı yaymaya devam eder. Tabii tüm bunlara çözüm olarak şifrenizi girdikten sonra parmağınızı diğer tuşların üstüne koyun ve hırsıza yanlış işaretler bırakarak kafalarını karıştırın. Bu sayede şifrenizi çözemezler. Ama size güzel bir haberim var. A T M'lerde şifre giriş yaptığınız metal düğmeler bu ısıyı yaymaya devam etmiyorlar. Kameranın kızılötesi ışığı metalden geri yansıyor ve bu sayede herhangi bir izle karşılaşamıyorlar. Diğer bir yöntem ise banka kartlarınız için kullanabileceğiniz özel koruyucu kılıf almaktır. Aynı bu şekilde oluyorlar ve internette oldukça kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Hem pahalı değiller hem de oldukça güvenilirler. Lütfen bu videoyu ailenizle ve arkadaşlarınızla paylaşarak onların da kendilerini korumasını sağlayın. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.